Selam dostlar, ben Ömer ve burası Rotasız Frekans. Hiç düşündün mü? Doğru sandığın şeylerin gerçekten doğru olduğuna ne kadar eminsin? Belki de doğrularımız sadece bize öğretilmiş konfor alanlarıdır. Birinin böyle yaşanır dediği aslında kendi korkularından örülmüş bir duvardır belki de. Ama biz o duvarın arkasında ne olduğunu hiç merak etmeden yıllarca doğru diyerek aynı yerde kalırız. Değişimden korkarız çünkü. Yanlış yaparım endişesiyle büyütülürüz. Ama belki de değişmemek zaten başlı başına bir yanlıştır. Bir günü fark ederiz ki doğru dediğimiz birçok şey bizi ilerletmiyor. Sadece yerimizde tutuyor. O zaman belki de sormamız gereken soru şu: Ya doğrularımız yanlışsa? Küçüklükten beri bize doğru olanı öğretmeye çalıştılar. Nasıl konuşacağımızı, nasıl davranacağımızı, neyin ayıp, neyin uygun olduğunu. Ama kim belirledi bu doğruları? Kimin korkularına, kimin hatıralarına göre şekillendi bu doğru tanımı? Belki de biz başkalarının yaralarını kural diye ezberledik. Birinin bir zamanlar acı çektiği bir yerde bize orada dur, orası tehlikeli dediler. Ama o tehlike onların hikayesiydi, bizim değil. Zamanla bu öğretiler içimizde bir pusulaya dönüştü. Ama dikkat et, o pusula çoğu zaman kuzeyi göstermiyor. Sadece güvenli olanı gösteriyor. Ve biz o güvenli yönü doğru sanıyoruz. Belki de büyümek bize öğretilen doğrularla kendi doğrularımızın çatıştığı o anlarda başlıyor. Bir şeyin içimize sinmemesi bazen yanlış yaptığımızın değil, artık başkasının doğrularıyla yaşayamadığımızın işaretidir. Ve işte tam burada ilk kez kendi yönümüzü bulma isteği doğar içimizde. Ama o yönü bulmak cesaret ister. Hayatta hep biri çıkar karşımıza. Yapma, olmaz, bak sonra üzülürsün der. Ve biz o sözleri çoğu zaman bir yasak gibi duyarız. Oysa bazen o yapma sesinin arkasında bir sevgi vardır. Bir endişe. Çünkü insanlar genellikle kendi korkularını iyilik niyetiyle paylaşır. Bir anne geçmişte hata yaptığı için çocuğunun aynı yola düşmesini istemez. Bir dost kendi cesaret edemediği şeyi senin de denemeni tehlikeli bulur. Bir öğretmen güvenli gördüğü çizgiyi başarı diye anlatır. Ama korumakla tutmak arasında ince bir çizgi vardır ve o çizgi bazen görünmez şekilde hayatımızın etrafına çekilir. Senin iyiliğin için cümlesiyle başlar. Ama fark etmeden bizi başkalarının güvenli alanına hapseder.
Oysa iyilik bazen bırakabilmektir. Bırakmak, birinin kendi yolunu bulmasına izin vermektir. Çünkü kendi kararlarının sonuçlarını yaşamak da büyümenin bir parçasıdır. İyilik niyetiyle gelen korkular belki de hayallerin en sessiz katilleridir. Ama eğer gerçekten yaşamak istiyorsan o korkuların içinden geçmek zorundasın. Tıpkı bizim bir zamanlar geçtiğimiz gibi. Antalya'ya taşınmaya karar verdiğimizde herkesin yapma dediği o anda. Biz Antalya'ya taşınma kararı aldığımızda birçok kişi yapmayın dedi. Uzak olur, orada kimseyi tanımıyorsunuz. Herkesi, her şeyi bırakıp nasıl gidersin? Onlar için haklıydı bu endişe. Çünkü onların doğrusu tanıdık olanın içinde güvende kalmaktı. Ama bizim içimizde bir ses artık aynı yerde kalarak değişemezsin diyordu. O yüzden çıktık yola. Belki biraz korkarak ama içimizde bir umutla. Yeni bir şehir, yeni bir hayat ve yeni ihtimaller. Değişimin en zor kısmı bilinmeyene doğru ilk adımı atmaktı. Ve sonra ne oldu biliyor musunuz? Yeni insanlar tanıdık. Bazıları bizim için kan bağı olandan daha yakın oldular. Bizi gerçekten gören, dinleyen, anlamaya çalışan insanlar. Demek ki bazen uzaklaşmak değil, yeniden yaklaşmak gerekiyormuş. Ama doğru insanlara. Antalya bize sadece bir şehir değil, bir şeyin bitişinden doğan başka bir başlangıç olduğunu da öğretti. Ve o başlangıç bize şunu gösterdi. Değişim düşündüğün kadar korkutucu değil. Sadece ilk adımı atana kadar. Çünkü o adımdan sonra dünya küçülmüyor, sen büyüyorsun. Ve işte o büyüme cesareti bir sonraki adımı getiriyor. Değişimle yüzleşmeyi. Değişim sadece yer değiştirmek değildir. Bir adresten diğerine geçmek değil, kendinle yüzleşmektir. Çünkü bazen asıl taşınma düşüncelerimizin içindedir. Herkes değişmek ister. Ama kimse değişirken kaybolmayı göze almaz. Oysa kaybolmadan kendini bulamazsın. Kaybolmak yeniden başlamanın sessiz şeklidir. Eski halin çözülür, yenisi henüz oluşmamıştır. O aradaki boşluk, işte asıl cesaret oradadır. Değişim bir yön bulmak değil, kendine yeniden yön çizebilmektir. Ve bazen o yön hiç bilmediğin bir yerden geçer. Ama sonunda fark edersin ki her şeyin değiştiği yerde aslında sen büyümüşsündür. Belki de değişim dediğimiz şey kaybolmak değil, kendine daha çok yaklaşmaktır. Doğru dediğimiz şeyler bizi hayatta tutabilir. Ama hayatta tutmakla yaşatmak aynı şey değildir. Bazen yaşadığımızı sandığımız hayat aslında sadece başkalarının doğrularına uyum sağlama biçimidir. Belki de büyümek, doğrularınla ilk kez kavga etmektir. Kırılmaktan korkmadan ben artık böyle düşünmüyorum diyebilmektir. Çünkü bazı doğrular zamanı geçtiğinde zincire dönüşür. O zincirleri fark etmek cesaret ister, kırmaksa özgürlük.
Değişim bağırarak değil, sessizce olur çoğu zaman. Bir sabah aynaya baktığında kendini biraz daha tanıyorsan, işte o değişimin sesidir. Ve belki de hayat doğrularımızı yeniden yazabilme cesareti kadar geniştir. Bazen değişmek için büyük adımlara gerek yok. Sadece içimizdeki artık böyle yaşamak istemiyorum cümlesini duymak yeter. Çünkü o cümle yeni bir hayatın ilk sesi olur. Ve o ses bazen fısıltı gibi gelir. Ama dikkat et, bütün dönüşümler sessiz başlar. Bir sabah fark edersin. Artık aynı şeyi hissetmiyorsun. Aynı yolda yürüyorsun belki ama bakan göz senin değil, değişmiş. Belki de doğrularımız hiç yanlış değildi. Sadece zamanı geçmişti. Burası Rotasız Frekans. Ben Ömer. İyi ki geldin.